Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders İzleyin stüdyolarından herkese iyi günler gençler. Ee, farklı kadro yayınlarının sorularından devam ediyoruz. Ben Ahmet Hoca. Simyadan Kimyaya geliştirici testle karşınızdayız. Sorularımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, e, kimya bilimi ile alakalı, simyadan kimya ile alakalı soru çözümleriyle devam ediyoruz. Sudkostik ve kireç taşı, sudkostik katısı ısıtma ve soğutma gibi yöntemlerle ayrıştırılmamaktadır. Yani sodyum hidroksit katısını ısıtma ve soğutma işlemleriyle herhangi bir ayrıştırma işlemi yapılmıyor. Kireç taşı, kalsiyum karbonatı ısıttığınız zaman diyor katı ve gaz yapısına dönüşmektedir. Tamam. Sudkostik ve kireç taşı bir toprak elementidir. Bu nereden çıktı diyebilirsiniz. Aristo'nun mantığına göre arkadaşlar, o dönemdeki hikayeye göre katı olan bir şeyle alakalı durum toprak olarak izah ediyordu. Sıvı olan bir şeyi su olarak izah ediyor. Ee, arkadaşlar gaz olan bir şeyi de hava olarak ne yapabiliyordu? Söyleyebiliyordu. Sudkostik katı olduğuna göre, kireç taşı katı olduğuna göre toprağı göstermektedir. Kireç taşı ısıtıldığında yeni bir toprak gördüğünüz gibi katı ve hava elementi gaza dönüşmektedir. Doğru. Yapılan deneylerde dört element kavramı ile alakalı durum izah edilmiş mi bir bakalım. dört element kavramında ateş, su, toprak ve arkadaşlar hava dediğimiz yapı karşımıza geldiği için biz su ve e, katı ve gazdan bahsettiğimize göre toprak ve havadan bahsediyoruz. Yani su ve ateşten herhangi bir şekilde bahsetmedik. Onun için bu hikaye yanlış. Yani cevabımız C olarak karşımıza gelmektedir. Bakın bu soruda şuna çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, şuradaki durum işinize çokça yarar. Buna çok dikkat edin. Yani katı olan bir şeyin toprak, sıvı olan bir şeyin su, gaz olan bir şeyin hava olduğuna dikkat edin derim. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Bilim tarihi herhangi bir dönemi kapsamayıp kökleri çok eskilere dayanmaktadır. Simyadan yola çıkan Mezopotamya, Çin, Hint, Mısır, Yunan, Orta Asya ve İslam uygarlıkları bilime önemli katkılarda bulunmuşlardır. Ta o dönemde arkadaşlar okla alakalı durumun bulunmasıyla alakalı durumu düşünürsek e, alaşımlarla uğraşmış. Yani metallerin keşfiyle alakalı bir süreç başlamış sonuç itibariyle. Evet.
Bitkilerin kök, sap, meyve yapraklarının ilaç olarak kullanılması eski dönemde simyacıların işiydi. Kaynatma, çalkalama, yıkama ve özütleme işlemlerinin uygulanması maddelerin, karışımların birbirinden ayrılma yöntemleriydi. Tepkimelerin belirli sıcaklıklarda oluşabileceğini keşfedilmesi ve su banyolarının kullanılması, hani maddelerin, tuzların ya da e, ilave edilen maddelerin belirli sıcaklıklarda daha iyi çözünebileceğini keşfettiler. Burada çok dikkat etmemiz gereken, ısrarlı bir şekilde plastik ürünleri ile alakalı durum petrol türevi olduğu için petrolü simyacılar bulmadığından dolayı herhangi bir şekilde e, katkılardan birisi olarak gözükmez arkadaşlar. E, demirin eritilmesi ve paslanmayan çeliğin bulunması yine simyacılar döneminde ısrarla durulmuş ve izah edilmiş kısımlardan bir tanesidir diye söyleyebiliriz. Evet, diğer sorumuza geçtik. Ee, ilk olarak kimyasal bileşiklerle karışımlar arasındaki farkı ortaya koyarak, güzel, kimyasal bileşimin maddenin özelliklerinin tamamıyla değiştiğini, karışımda ise böyle bir değişmenin olmadığı, yani diyor ki kimyasal olaylarda maddenin kimyasal yapısı değişirken fiziksel olaylarda maddenin e, fiziksel olaylarda maddenin kimyasal yapısı değişmemektedir diyor aslında. Evet. Buna göre bileşik ile karışım arasındaki farkı, farkı ortaya koyan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir sorumuz var. Arkadaşlar bu tamamen bilgi sorusu. Dalton atomun varlığından bahsediyor. Zaten e, o dönem itibariyle Dalton'la alakalı bir durum yok. Demokritos e, yani maddenin atomun bölünemeyeceği, parçalanmayacağı fikrinden daha öteye gitmedi. Lavoisier kütlenin korunumuyla alakalı durumu buldu. Ebu Bekir Errazi de yine simyacılar döneminde yaşamış çok önemli bir simya, simyacı arkadaşlar. Robert Boyle element ve bileşik kavramını ortaya koyarak bu iki ayrımın birbirinden farklı yapılar olduğunu izah ederek bilime bunu sunmuştur. Yani cevabımız C olarak karşımıza gelmektedir. Evet, güzel soru kalıplarıyla devam ediyoruz. Simyadan kimyaya geçiş döneminde yapılan çalışmalardan biri değildir. Simyadan kimyaya geçiş döneminde yapılan çalışmalardan değildir şeklinde bir sorumuz var. Yani simyadan kimyaya geçiş olarak ne gösterilebiliyordu arkadaşlar? Terazinin bulunması, deneysel verilerle de, deneylerin yapılmasıyla alakalı durumda simyadan kimyaya geçişin bir göstergesi olarak gösterilebiliyordu. Hemen petrolün keşfi simyadan kimyaya geçiş değil, kimyanın babasıdır ki simya döneminde petrolle alakalı durum keşfedilmemiştir.
E, metallerin işlenmesi arkadaşlar simyadan kimyaya geçişin herhangi bir göstergesi falan değildir. Çünkü simya döneminde yapılmıştır. Kimya ile alakalı bir şey değildir. Ancak oksijenin gazının keşfi Lavoisier yanma ilkesiyle açıkladığı bir durumdu. E, Lavoisier ile alakalı durum e, bilim adamı olarak yani kimyacı olarak bildiğimiz için kütlenin korunumu yani terazi ile alakalı durum bulunmasıyla beraber ortaya çıktığı için cevabımız bir ve üç olarak karşımıza gelir. Orijinal güzel bir sorudur. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Evet, bir boşluk doldurma hikayesi. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi acaba getirilemez şeklinde bir hikayemiz var arkadaşlar. Sorumuza bakıyoruz. Simyacılar damıtma işlemini kullandıkları aletin adı arkadaşlar imbik denilen sistemi kullanıyorlardı. Damıtma için bunu kullanıyorlardı. Dikkat etmek lazım. İsmi imbiktir. Peki kral suyunu keşfeden e, simyacı olarak karşımıza çıkacak. Kral suyuyla alakalı durum Cabir bin Hayyan olarak karşımıza çıkar. Atom fikrini ortaya, üçüncüsüne bakıyoruz pardon. Değersiz madenleri altına dönüşmesini sağlayacağı inanılan madde. Yani şimdi değersiz madenlerin altına dönüştürme felsefe taşıyla alakalı iki şey kaldı zaten. Atom fikrini ortaya atan Demokritos arkadaş atom bölünemez, parçalanamaz hikayesini söylüyor. Boşluk yerine herhangi bir şekilde Ebu Bekir Errazi ne yapmıyor arkadaşlar? Gelmiyor. Ee, tam bir bilgi sorusu, dikkat etmek lazım. Evet, testimizin en son sorusuna geldik. Eski çağ insanları farklı yöntemlere, yöntemlerle e, faydalarını keşfettikleri maddeleri hayatlarında kullanmaya başladılar. Bu maddelerin bir kısmını doğada hazır olarak bulabildikleri halde bir kısmını doğadan buldukları filizleri işleyerek elde etmişler. Yani bazı uğraşlar vermişler ve bu uğraşların içerisinde elde etmişler. Hani e, bir test öncesinde e, altını bulmaya çalışırken civayı keşfetmeleri gibi düşünün. Evet. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi eski çağ insanlarının doğadan hazır olarak bulup kullandıkları maddelerden biri değildir? Yani hazır olarak bulup kullandığı maddelerden biri olarak karşımıza gelmez diyor. Yemek tuzu arkadaşlar hemen es geçeriz. Su, kil, toprak türevidir zaten. Ama civayı arkadaşlar ne yapmamışlardır? Eski çağ insanları doğadan hazır olarak bulup direktmen civayı kullanmamışlardır. Sonuç itibariyle bu civanın ne işe yaradığını, nasıl bir e, yapıya sahip olduğunu, nerelerde kullanılabileceği ile alakalı durumu keşfetmeleri uzun yıllar almıştır arkadaşlar. Evet, testimizin sonuna geldik. Ee, herkese iyi günler arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kolaylıklar.